Herkese selam. Minoksil nasıl kullanılır? Saç sakal spreyi minoksil nedir? Bunlardan bahsedeceğim. İlacın etken maddesi minoksidildir. Minoksil forte deri spreyi saç dökülmesinin önlenmesi ve saç büyümesinin uyarılmasında etkili bir ilaçtır. Kellik tedavisinde kullanılır. Ayrıca sakal çıkartmak isteyenler yüzüne sıkarak sakallarını çıkartabiliyor bu ürünle birlikte. Minoksidil nasıl kullanılır? Bu ürünü kullanmadan önce ürün paketindeki tüm talimatları okuyun ve uygulayın. Herhangi bir bilgiden emin değilseniz doktorunuza veya eczacınıza danışın. Minoksil ya da etken maddesi minoksidil yüzde beş deri spreyi günde on puf kullanılır. Günde iki kere sabah kahvaltıdan sonra ve akşam yemeğinden sonra beşer puf şeklinde sıktığınız bölgeye yedirerek kullanınız. Aç karnına kullanımda bazı kişilerde tansiyon düşmesine neden olabilir. Minoksil ya da minoksidil ürünleri kullanırken sıktığınız bölgeye gün içerisinde nemlendirici sürün. Bu tür ilaçlar cildinizi kurutacağı için cilt dökülmesine ve cilt gerginliğine neden olabilmektedir. Gün içinde badem yağı, jojoba yağı, çam terebendin ya da sarımsak yağı uygulaması ile cildinizi ve kıl köklerinizi besleyebilirsiniz. Minoksil forte deri spreyi hakkında bilinmesi gereken hususlar. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa kullanmanız önerilmez. Saç dökülmesinin önlenmesi ve saç büyümesinin uyarılmasında etkili bir ilaçtır. Eğer kafa derisi üzerinde herhangi bir hasar, tahriş, iltihap, enfeksiyon veya güneş yanığı varsa bu ilacı kullanmayınız. Böyle durumlarda ilaç cilt tarafından daha çok emilir ve bu durum tehlikeli olabilir. Bu tür durumlardan tama-, durumların tamamen iyileşmesini bekleyiniz. İyileştikten sonra ilacı uygulayınız. İlacı kafa derisinin, derisinden başka hiçbir bölgeye kullanmayınız. İlacın diğer bölgelere temas etmesi halinde bol suyla yıkayınız. Dördüncü maddeyi düzeltiyorum. Bu aynı zamanda saç sakal spreyi, yani sakal spreyi olarak kullanıldığı için yüzünüze de bu ilacı rahatlıkla sürebilirsiniz. Yani yanak bölgenize sürebilirsiniz. Eğer hamile kalmayı planlıyorsanız bir ay öncesinden bu ilacı kullanmayı bırakmalısınız. Minoksil nasıl kullanılır? Falan filan. Ee, Minoksil forte deri spreyinin kullanım şekli daha önce bahsettik. İlacın olası yan etkileri. Kaşıntı, kızarıklık, tahriş veya kabartı görüldüğünde kullanımı durdurup doktorunuza başvurunuz. Göğüs ağrısı, kalp atışlarının hızlanması ve yavaşlama, özellikle yatar pozisyondayken nefes almada zorluk, hızlı kilo alma, öncesine göre daha az idrara çıkma gibi ciddi yan etkilerde ilacın kullanımını durdurunuz ve acilen doktorunuza başvurun sevgili dostlar. Minoksil forte yüzde beş deri spreyinden sizlere bahsettik bu videomuzda. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Yorum kısmına aklınıza takılan sorular varsa sorabilirsiniz. Cevap veririm. Hoşça kalın, sağlıklı günler.